Merhaba, üzücü olaylarla mücadele ettiğimiz bu günlerde Anadolu'nun her yerinde yangınlar ciğerlerimizi yakmakta. Videomuza geçmeden kanalımıza abone olabilir, bize destek olabilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza, yangınlar neden çıkıyor ya da birileri mi çıkartıyor, detaylı bir şekilde bunu gerekli birimler araştırırken, Orman Bakanlığı'nın geçmiş verilerine baktığımızda genel bir tanı var. Bu da çıkan yangınların yarısından fazlasının neden çıktığı ve kim tarafından çıkartıldığı açığa çıkartılamamış. Orman Bakanlığı'nın verilerine göre, 2021 yılı itibariyle çıkan 200 adet yangın var. Her geçen yıl artan bir tablo ile 2019 yılında 11.000 hektar orman yanarken, 2020 yılına geldiğimizde yaklaşık 21.000 hektar alan yanıp kül olduğu görülüyor. Peki bu alanlar tekrar imara açılabilir mi? Anayasanın 169. maddesine göre, yanan orman alanları hiçbir koşulda imara açılamaz ve bu alanların yeniden ormanlaştırılması gerek. Anayasamızda böyle bir maddemiz var ve bağlayıcı bir madde. Peki orman yangınları için alınan önlemler neler? Ormanlarda yangın sırasında kullanılmak üzere kurulan su depolama alanları bulunuyor. Yangın esnasında ormanın çeşitli yerlerine kurulan bu göletlerden su çekiliyor ve yangın bölgesine taşınıyor. Orman bölgelerimizde yapay göletler ve doğal göletler bulunuyor. Ayrıca halk içinde dağ yolu, orman yolu diye tabir edilen bu yolların da açılma amacı aslında yangınlarla mücadele ve yangının farklı bölgelere atlamasını önlemek. Peki bu önlemler var ise bu yangınlar nasıl bu kadar büyüyebildi? Bunların da birçok sebepleri var. Ormanların çok sık olması, ormanların temizlenmemesi ve kuru dal çöp gibi malzemelerin çokluğu. Ormanlarda belli ölçüde rüzgar perdelerinin uygulanmaması. Yangın çıkma anı ve müdahale zamanının yetersiz kalması. Şu an geldiğimiz konumda can kayıpları ve doğal yaşamın etkilendiği bu büyük yangınlar Türkiye ekonomisini de çok büyük ölçüde etkiliyor. Ayrıca dipnot olarak şunu da belirtmekte fayda var. Sağlıklı ve sağduyulu milletimizin çeşitli saçma haberlere aldanmaması da çok önemli bu konuda. Yangınların, can kayıplarının ve ciğerlerimizin yanmasının durması ve bir an evvel kontrol altına alınması hepimizi mutlu edecektir. Kanalıma abone olup bildirimleri açabilir, bize destek olabilirsiniz.